Kim Seo-joon doğuştan ermiş olarak dünyaya gelmiştir. Ancak ailesinin gizemli ölümüyle büyük borçlar altında kalır ve tam dokuz yıl boyunca zindanlardan çıkan ölü yaratıkları taşımakla hayatını sürdürür. Yıllar süren bu zorlu mücadelenin tek motivasyonu bir gün profesyonel bir avcı olup kendi kaderini değiştirmektir. Sonunda Avcı Akademisi'nde bir yıllık eğitim görebilmek için kırk bin dolar biriktirmeyi başarır. Tam umut dolu bir dönemde telefonuna gelen tuhaf bir mesaj hayatını bambaşka bir yola sürükler. Bu mesaj Aydınlanma Akademisi'nin davet reklamıdır. Gönderilen videoda Herkül, Sun Wukong ve Buda gibi mitolojilerde efsaneleşmiş eğitmenlerin öğrencilerine özel görevler verdiği anlatılmaktadır. Ancak katılım ücreti olarak tüm birikimi olan kırk bin dolarını yatırması gerektiğini öğrenince bunun bir dolandırıcılık olduğunu düşünerek vazgeçer. Fakat kısa süre sonra geçirdiği bir kaza sonucu hastaneye kaldırılır. Hızlı iyileşme yeteneğine sahip olsa da sakat kalma riskiyle ameliyat edilir ve tüm birikimini kaybeder. Tam umutsuzluk içinde yatağa mahkum olmuşken iş yerinden tanıdığı biri ona üç bin dolar verir. Ardından telefonuna tekrar Aydınlanma Akademisi'nden mesaj gelir. Bu kez ücretsiz kayıt fırsatı sunduklarını söylemektedirler. Seo Jun şansını bir kez daha dener ve kalan üç bin dolarıyla kaydolur. Telefonunda beliren minyatür bir danışman ona akademiyi tanıtır, ücretsiz derslerden bahseder ve videolar aracılığıyla eğitim almasını sağlar. Seo Jun, Buda'dan başlayarak birkaç ders izler, farkında olmadan verilen günlük görevlerle hızla gelişmeye başlar. Bir gün çalıştığı işte görevlerini yaparken Kaos Çağı'nın efsanevi Kılıç Aziz'inin torunu güvenlik denetimi için gelir. Tam o sırada ani bir canavar saldırısı olur. Seo Jun sıradan bir demir çubukla dört yıldızlı bir yaratığı ortadan ikiye ayırır. Bu olağanüstü anı gözleriyle gören Kılıç Aziz'inin torunu hayrete düşer. Olayın ardından Seo Joon'u kendi akademisine ücretsiz kaydetmek ister. Böylece Seo Joon'un asıl yolculuğu başlar. Sınavlardan zindanlara, görevlerden derslere uzanan bu macerada güç, para ve hırs ön plana çıkar. Yeni dersler alabilmek için gözünü para bürüyen Seo Joon, gerektiğinde ruhunu bile satabilecek kadar gözü kara bir hale gelir. Mizah, macera, karakter gelişimi ve hayat derslerini harmanlayan bir hikaye olarak okuyucuya hem eğlenceli hem de ilham verici bir yolculuk sunan bu seri, Seo Joon'un sıradan bir gençten efsanevi bir güce dönüşümünü okurken hem aksiyon hem de komedi dolu anlarla karşılaşacaksınız. Bu eğlenceli webtoon'un adı Transcension Academy. Yo Il-shin, başarısız ve kendi deyimiyle üçüncü sınıf bir romancı olarak bilinir. Toplumda hiçbir saygınlığı yoktur ve yıllarca yazarlık yapmasına rağmen eserleri tutmamıştır. Bu dünyada herkesin tek umudu bir gün uyanış geçirerek avcı olabilmektir. Avcılar zindanlara girip canavarları avlayan, güç kazanan ve toplumun en üst kesiminde yer alan kişilerdir. Fakat avcılar da kendi içlerinde sınıflara ayrılır. En güçsüzü G sınıfı, en güçlüsü ise S sınıfıdır. Yo Il-shin de bir avcıdır. Yeteneği yaratım olsa da kader ona en baştan yalnızca G sınıfını vermiştir. Defalarca denemiş, türlü yöntemlerle sınıfını yükseltmeyi ummuş. Ancak ne kadar uğraşırsa uğraşsın hep G sınıfında kalmıştır.
Yaratım yeteneği sayesinde bir gün telefonunda garip bir uygulama belirir. Uygulama onu küçük bir dünyaya bağlar. Bu dünyanın içinde yaşayan minik karıncalar Yo İlşin'i yaratıcıları ve ilahları olarak görüp ona tapmaya başlarlar. İlk başta bu durumu saçma bulur. Hatta karıncaları yok etmeye çalışır. Ama zamanla onların ciddiyetini, sadakatini ve inancını görür. Karıncalar ondan yardım ister, o da denemek için kabul eder. Böylece düşük seviyeli gerçek bir tanrı olur. Oyun görevlerinde kendisine inananlara yardım edip daha çok inanan bulursa bu sayede gerçek bir tanrı olabileceğini fark eder. İşte o andan itibaren Yo İlşin'in kaderi değişir. Yo İlşin, karıncaların inancı sayesinde güç kazanmaya başlar. Kabilelerine saldıran diğer düşman grupları yok ederek ve ona inananları iyileştirir. Bu sayede karıncaların inancı ve sadakati de artar. Bu tarz yardımlar sonucu karıncalar sayesinde küçük bir mağaza açılır. Çeşitli eşyalar satın alarak hem kendisi güçlenir hem de karıncalarını geliştirir. Başta önemsiz gibi görünen bu böcekler zamanla ordulara denk bir güç haline gelir. Karıncalar yükseldikçe Yu İl-Shin de evrim geçirerek yüksek seviyeli bir tanrı yolunda ilerlemeye başlar. Kendi sınırlı kapasitesinin ötesine geçer ve sıradan bir G sınıfı avcı olmaktan çıkıp en güçlü avcıların bile yanında sönük kalacağı bir güce ulaşır. Onun en ünlü tekniklerinden biri tek bir hamlede düşmanlarını yok eden Tanrı'nın orta parmağıdır. Küçümsenen bir G sınıfı avcıdan adeta bir tanrıya dönüşen Yo İlşin'in hikayesi hem mizahi hem de destansı şekilde ilerler. Sıradan görülen bir adamın küçümsenen bir sınıftan başlayıp imkansızı başararak nasıl tanrılaştığını anlatan sürükleyici bir seri. Zindanların, sınıf sisteminin ve güç savaşlarının ortasında bir yazarın kendi kaderini yeniden yazma hikayesine hazır olun. Bu webtoon'un adı İlah Yazar. Ana karakterimiz Zhang Xuan modern dünyada bir okulun sıradan kütüphane görevlisiydi. Kütüphanedeyken aniden çıkan bir yangın sonucu gözlerini yepyeni bir dünyada açtı. Ama bu dünya sıradan bir yer değildi. Dövüş sanatçılarının tanrı gibi saygı gördüğü, gücün her şey demek olduğu bir yerdi. Zhang Xuan da okuduğu romanlardan ötürü içten içe, önce zavallı bir adam olarak hayatıma başlayacağım, güçsüzlüğüm yüzünden nişanlım beni terk edecek ama daha sonra bir fırsat bulup herkesi pişman edip efsane bir dönüş yapacağım gibi hayaller kuruyordu. Ama hayat ona yine ters köşe yapmıştı. Çünkü reenkarne olduğu beden akademinin en zavallı öğretmenine aitti. Hiç öğrencisi olmayan, güçsüz, alay edilen, hatta geçmişte öğrencilerinden birinin ki sapmasına sebep olduğu için kötü şöhret kazanmış biriydi. Bu yüzden kimse onu öğretmen olarak kabul etmiyordu. Bu utançla alkol şişelerinin dibinde çürüyen biri haline gelmişti. İşte Zhang Xuan'ın hikayesi tam da burada başladı. Çünkü bu pisliği temizlemek ona kalmıştı. Yeni dönem için öğrenci bulamadığı takdirde akademiden atılacağından ötürü alımlar yapılırken Zhang Xuan kendine yalanlarla da olsa öğrenciler bulmak zorundaydı. Yoksa güçsüz ve yalnız bir şekilde yaşamaya mecbur kalacaktı. Attığı yalanlar ve kendini olmadığı gibi yüksek, ulaşılmaz biri olarak göstermesinden ötürü aniden bir öğrenci bulmasıyla bir mucize oldu. Ruhu Cennet Yolu Kütüphanesi adında gizemli bir yere bağlandı. Bu kütüphane öyle sıradan bir yer değildi. Canlı ya da cansız fark etmez. Gördüğü her şeyin kusurlarını ortaya döküyor, ve en mükemmel halini nasıl elde edebileceğini gösteriyordu. Bu sayede Zhang Xuan en sıradan dövüş sanatını kusursuz hale getirip tanrısal bir tekniğe dönüştürebiliyor. Kimsenin ehlileştiremediği bir canavarı küçücük bir yavru köpek gibi dizinin dibine oturtabiliyor. Simyadan resime, eczacılıktan hayvan yetiştiriciliğine kadar her şeyde sadece kitaplara dokunarak ilah seviyesinde bilgi edinebiliyordu. Ondan önce adı efsaneleşmiş yüce hocaların ruhları bile onun öğretilerinden ötürü öğrencisi olmak istiyordu. Tabii tüm bunlar olurken komedi de hiç eksik olmuyordu. Çünkü Zhang Xuan aslında planlı programlı bir dahi değil, tam tersine olayların içinde sürüklenen biriydi. Her hamlesi dışarıdan bilgece görünse de aslında hep yanlış anlaşılmalar, komik tesadüfler ve kütüphanenin sihirli yardımları sayesinde oluyordu. Sonuç, dövüş sanatlarının ihtişamı, bol bol kahkaha, ironiler, yanlış anlaşılmalar ve eğlenceli bir yükseliş hikayesi. Zhang Xuan'ın sıradanlıktan zirveye, hor görülenden efsaneye giden yolculuğu kahkahalara neden oluyordu. Bu webtoon'un adı Cennet Yolu Kütüphanesi. Bir zamanlar kıtanın zirvesinde duran tek bir adam vardı. Gu Feiyang. Sadece dövüş sanatlarında değil, dokuzuncu derece simyacı olarak da zirvedeydi. Yani hem kılıcıyla hem de kazanıyla imparatorlukları dize getirebilirdi. Düşmanlar adını duyduğunda titrer, dostlar ise hayranlıklarını gizleyemezdi. Yanına aldığı öğrenciler ise ileride kıtaların korkacağı yüce varlıklar olacaktı. Bazıları simya alanında öyle bir seviyeye ulaştı ki ilah olarak görülürken, kimileri paralı askerler ordusu kurup imparatorlukları keyfi olarak yıkacaktı. Bir kısmı ise düellolarda kendine rakip bulamayınca gölgesiyle savaşır hale gelecekti. Derken bir gün Tiandang sıra dağlarında Gu Feiyang bilinmeyen bir sebepten ötürü hayatını kaybetti. Bu haber tüm dövüş sanatları dünyasında hızla yayıldı. Böylece efsane sona erdi. on beş yıl sonra ruhu yeniden beden buldu. Ama bu kez Tianshui eyaletinde herkesin dalga geçtiği, küçümsediği ve rezil ettiği Prens Li Yunxiao olarak doğdu. Önceki hayatında kıtayı sarsan adam bu bedende doğduğunda bırak savaşmayı, doğru düzgün nefes bile alamıyordu. Meridyenleri kilitliydi, enerjiyi dolaştıramıyor, güç tekniklerini çalıştıramıyordu. Yani işe yaramaz tanımı bile onun için iltifat sayılırdı. Ama artık o bedenin içinde Gu Feiyang'ın zekası, bilgeliği ve kurnazlığı vardı. Yavaş yavaş, adım adım ilerleyerek hem gücünü artıracak hem de simyada yeniden gelişecekti. Böylece eskiden olduğu gibi yeniden en güçlü simyacı ve savaşçı olarak anılacaktı. Yanına aldığı güçlü kişiler müttefik değil, resmen yürüyen, konuşan kölelerdi. Ama bu kölelik öyle kötü bir şey değildi. Yanında kalmak bile onlara büyük kazanç sağlıyor ve güçlerini hızla geliştirmelerine yardımcı oluyordu.
Hikayenin her adımında daha büyük rakipler, daha gösterişli savaşlar ve daha sinsi komplolarla karşılaştı. Ancak Gu Feiyang için bunlar sadece yeni fırsatlardı. Eski tecrübeleri ve yeni bedeniyle öncekinden çok daha güçlü olabileceği fırsatları yakalıyor, gücüne güç katabileceği tanrıların hediyesine kavuşuyordu. Kahkahaların gökyüzünü deldiği, epik savaşların göz kamaştırıcı bir görkeme büründüğü bu dünyada her çatışma bir destana dönüşüyor ve herkes onun adını anarken titriyordu. Bu webtoon'un adı Sonsuzluğun Kadim Hükümdarı. Tüm dünyada popüler olan sanal gerçeklik oyunu Chronolife, kendine has yapısı, uçsuz bucaksız evreni, göz alıcı eşyaları ve epik hikayesiyle herkes tarafından beğenilmekte ve oynanmaktadır. Ana karakterimiz de bu oyuna adım atar ve başlangıç paketlerinden birini satın alır. Ancak bu paket sıradan insanların bile zayıf gördüğü, değersiz sayılan bir pakettir. Eşyalarını kuşanıp partilere katılarak canavar avlamak ister. Fakat parti kurmak istediği herkes onu reddeder ve alay ederek küçümser. Bu aşağılanmalara sinirlenen ana karakterimiz oyunun bir çöp olduğunu haykırır. Tam o sırada gizemli bir kadın karakter yanına gelerek ve parti kurmak istediğini söyler. Ana karakterimiz de sanki ilk defa bir kadın görmüş gibi heyecana kapılarak hemen teklifi kabul eder. İkili ormana doğru ilerlerken kadın ona iltifatlar etmeye başlar. Üzerindeki kıyafetleri yere göğe sığdıramaz. Bu övgüler karşısında ana karakterimiz heyecanlanır. Hatta ikisinin evlenip çocuk sahibi olduğu hayaller kurar. Ama ne yazık ki hayal kısa sürer. Kadın ona aniden saldırır. Başta ana karakterimiz eşyaları için saldırdığını zannetse de kadın onu küçümseyip alay eder, ailesinin fakirliğini yüzüne vurur ve bu ezik eşyaları ancak böyle birinin alabileceğini söyler. Ailesine edilen hakaretlere dayanamayan ana karakterimiz kadına saldırmaya çalışır. Fakat kadın onu kolayca alt eder ve ortadan ikiye ayırır. Çünkü kadının amacı aslında bambaşkadır. Gizli bir yetenek olan yaşam tanrıçası sınıfını elde edebilmek için bin masum kişiyi öldürmesi gerekmektedir. Ana karakterimiz bir sokakta yeniden canlanır ve oyunun gerçek kurallarını anlar. Burada geçerli olan tek kural vardır. O da orman kanunlarıdır. Güçlüyse her şeyi yapabilir, güçsüzse ölmeye mahkumdur. Bu yüzden tüm eşyalarına seviye atlatmaya çalışır. Fakat her denemesi başarısız olur ve eşyaları yok olur. Üstünde sadece iç çamaşırı kalmış, ağlamaklı ve ezik bir halde otururken küçük bir çocuk yanına gelir ve ona basit bir tahta çubuk verir. Marketten ücretsiz bile alınabilecek bu çubuğu kahramanımız yine de kabul eder. Tahta çubuğu aldıktan sonra ne kaybederim ki diyerek çubuğa seviye atlatmaya başlar ve böylece artı bir, artı iki, artı dokuz, artı doksan sekiz ve sonunda artı doksan dokuz. Artık elindeki silah sadece gezegenleri değil, tanrıları bile tek vuruşta yok edebilecek güçtedir. Şimdi yapması gereken tek şey kalmıştır. O da ona gülenlerden, parti kurmak istemeyenlerden ve ailesiyle birlikte onu aşağılayan o gizemli kadından intikam almaktır. Üstelik bunu yaparken oyunun içinden geçip kazandığı altınları gerçek hayatta paraya çevirerek zengin olmayı hedefler ve aksiyonla kahkahanın iç içe geçtiği bir maceraya atılır. Bu webtoon'un adı Artı doksan dokuz Tahta Çubuk.
beş yıl önce Yifeng adında sıradan bir genç, Ölümsüz Yetiştirme Simülatörü adlı bir oyunu tam doksan saat aralıksız oynadıktan sonra ani bir şekilde hayatını kaybeder. Fakat ölüm onun için son olmaz. Ruhu oynadığı oyunun dünyasına reenkarne olur. Bu yeni dünyada bir ölümsüzün geliştirdiği özel teknik sayesinde insanlar sadece üç dakika içinde ölümsüz olabilmektedir. Yifeng buraya ilk geldiğinde şaşkına döner ve ne yapacağını bilemez. Ancak kısa sürede şoku atlatır ve okuduğu novellerde bu tür olaylardan sonra sistem paneline sahip olup dünyada büyük işler başarabileceğini düşünmeye başlar. Tam da bu sırada hayalini kurduğu sistem paneli gerçekten karşısına çıkar. Ne var ki bu sistem alışılmışın dışındadır. Sistem Altın Parmak adında ne idüğü belirsiz, tuhaf görünümlü bir paneldir. Ona dünyada eşi benzeri olmayan dövüş sanatları teknikleri öğreteceğini söyler. Öyle teknikler ki boks, kılıç ustalığı, mızrak sanatı, dövme teknikleri, aklına gelebilecek her teknikte Yifeng'e tanrılarla eşit seviyede ustalık verir. Üstelik sistem ona altı yüz metrekarelik bir dövüş sanatları salonu da armağan eder. Yifeng sevinçten kendini kaybeder ve kendi kendine artık ölümsüz yetiştirmeye başlayabilirim diye bağırır. Fakat kısa süre sonra acı gerçeği öğrenir. Sistem paneli ona manevi köke sahip olmadığını ve hiçbir zaman elde edemeyeceğini söyler. Yani ne kadar isterse istesin asla ölümsüz olamayacaktır. Sayısız deneme yapmasına rağmen sonuç hep aynıdır. Sonunda bu gerçeği kabullenir ve sakin, sıradan bir hayat yaşamaya karar verir. Yine de sistemin öğrettiği tanrı seviyesindeki teknikler boşa gitmez. Yifeng salonuna öğrenci kabul etmek ister ama kimseyi bulamaz. Bunun üzerine öğrendiği teknikleri kitap haline getirip pazarda satmaya başlar. Bir gün ölümsüz tarikatlardan küçük bir kız bu kitaplardan birini almak ister. İşte asıl hikaye tam da burada başlar. Yifeng yıllarca ölümsüzleri tanrı gibi sanırken aslında onların kendi yanında sıradan insanlar gibi olduğunu fark edemez. Ölümsüzler ise Yifeng'i ölümlü hayatı tecrübe etmek için numara yapan ulaşılmaz bir ilah olarak görür. Yifeng bu yüzden tanıştığı tüm ölümsüzleri çiftçi, balıkçı ya da köylü zanneder. Oysa bunlar aslında kıtaları titreten güçlü varlıklardır. Kapısında dilenen katilleri işsiz güçsüz sanarken öğrencilerinin ülkelerin kaderini değiştirecek güçlere sahip olduğunu bile fark etmez. Absürt komedinin yoğun olduğu, yeri geldiğinde aksiyon ve maceranın da eksik olmadığı bu hikaye hem kültivasyon dünyasının ciddiyetini hem de yanlış anlamalarla dolu mizahını bir araya getiriyor. Bu webtoon'un adı Above ten thousand People. Han Jue yirmi birinci yüzyılda yaşayan genç bir adamdı. Henüz yirmi yaşındayken ileri seviye kanser teşhisi aldı. Uzun ve acılı tedavilere katlanmak yerine ölümün sessizce gelmesini beklemeye karar verdi. Bir gün vakit geçirmek için sıradan bir yetiştirme oyunu indirdi. Fakat oyunu oynarken bir anda gözlerini tamamen başka bir dünyada açtı. Antik çağların ortasında Saf Yeşim Tarikatı adlı bir tarikatın içinde ebeveynleri tarikatın dış halkalarında köleydi ve ot bahçelerinde çalışıyordu. Henüz altı yaşındayken kaçıp gitmişler ve onu geride bırakmışlardı.
Dış halkadan sorumlu kıdemli Demir ise olanları umursamadı ve sadece yükü Han Jue'nin omuzlarına yükledi. Fakat Han Jue bu dünyada şanslıydı çünkü beraberinde olağanüstü bir sistem getirmişti. Bu sistem ona günde yalnızca bir kez ruh kökünü ve doğuştan kaderini yeniden şekillendirme hakkı veriyordu. O tam on bir yıl boyunca sabırla her gün zar attı, en iyi başlangıcı elde edene kadar durmadı. Kanser yüzünden erken ölen biri olarak bu yeni hayatta yaşamın değerini biliyordu. Yetişerek uzun ve huzurlu bir ömür sürmek istiyordu. Yıllar geçti. Dışarıda imparatorluklar yıkıldı, dostlar düşmana dönüştü, tanrılar bile dünyaya indi. Han Jue ise inzivaya çekilmiş, tehlikelerden uzak duruyordu. Hiçbir savaşa karışmadı, adını duyurmadı. Ta ki ölümsüzler ölümlü dünyayı tamamen yok etmeye karar verene kadar artık saklanma zamanı bitmişti. Han Jue binlerce günün sessizliğinde biriktirdiği gücü ortaya koydu ve çok geçmeden ölümsüzlerin aslında sandıkları kadar güçlü olmadığını fark etti. O andan itibaren bu dünyanın kaderi onun ellerinde şekillenmeye başladı. Bu webtoon'un adı Kaderin Zirvesi. Sizce en komik seri hangisi? Yorumlara yazın. Daha fazla öneri için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.